Sektördeki en iyi isimleri siz değerli izleyicilerimizle buluşturan Şehrin Nabzı programında bu hafta Alanya'dayız. Yanımızda bütünsel yaşam koçumuz Sayın Emre Sezerli hocamız var. Önce hocamızın kendisini, daha sonra da yaşam koçluğuna dair merak edilen her şeyi öğreneceğiz. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler. Geldiğiniz için, ilginiz için çok teşekkür ederim. Ee, ben gayet iyiyim ama zor bir süreci geçiriyoruz. Bu yüzden hepimiz az çok e, etkilendik. Ama inşallah e, önümüzdeki yılları iyi atlatırız diyorum.
Evet, şu anda içinde bulunduğumuz bir pandemi dönemi var ve bütün dünya bundan etkileniyor. Hocam öncelikle e, yaşam koçluğunu çok duymuştuk ama bütünsel yaşam koçluğu nedir?
Evet, bütünsel yaşam koçluğu hem beden hem zihinsel hem de ruh sağlığını anlamaktır, bir arada anlamaktır. Ben de e, onu e, öyle yaptığım için, anladığım için gerçekten ilk bütünsel yaşam koçuymuşum. Ben de sürpriz oldum. Ee, öyle yani hem besin, hem spor, hem psikolojik meditasyonmuş, hipnozmuş. Bunların hepsini e, bir arada anlamaya çalışırsan bütünsellik oluşuyor.
Yani insanın ihtiyacı olan bütün ruhsal e, ihtiyaçları, spor olsun, besin olsun, hayata bakış olsun. Bunların hepsini e, tabiri caizse bir paket olarak bildiğiniz için de bütünleşmiş olarak yaşam koçluğu yapıyorsunuz.
Aynen. Aynen. Şimdi insanlar hep farklı. E, mental mesela bazıları çok e, negatif düşünür. Onların düşüncesini düzeltmek lazım. Bazıları çok kötü beslenir. Onun besini değiştirmek lazım. E, yani e, insandan insana değişiyor.
Peki hocam, e, sizinle röportaja başlamadan evvel sohbet etme fırsatı bulmuştum. Teşekkür ediyorum. Sizi yaşam koçluğuna, bütünsel yaşam koçluğuna iten nedir?
Evet, e, ben çocukluğumdan beri hep hastalıklar geçirdim. Bir sürü doktorlara gezdik. Bir türlü iyileşmedim. Hep daha da kötü oldum. Sonunda öyle kötü oldum ki e, psikologlar, doktorlar hepsi söyledi ki siz idareten iyileşmeniz iki yıl sürer. Bu kadar zamanımız yok dediler. E, hep ilaç bağımlılıkları oluştu. Sonuçta e, kendim çok çok okudum, araştırdım, duamı hiçbir zaman eksik etmedim. Ve şifamı buldum, gitgide iyileştim, iyileştim. Başkalarına yardımcı olmaya başladım. Ondan sonra e, kendimi daha da fazla geliştirdim. Ve böylece e, bütünsel yaşam koçu oldum.
Peki danışanlarınız size en çok hangi konuda başvuruyorlar? Ne tür tedaviler uyguluyorsunuz onlara?
Yani dediğim gibi insan insan farklı oluyor. Bazıları zaten bazıları sadece besinden bir şey değiştirmemi istiyor. Ben başka bir şey e, sorun görsem bile ne tabii ki ilk e, hastanın isteğine önem almam lazım.
Bu yüzden anlaşmalı oluyor. Hem senin e, hastanın beklentisine uyum sağlamam lazım e, oluyor, hem de kendi e, bildiğim, e, anladığım e, çözümü sunuyorum. Böylece beraberce bir yolu gidiyoruz, çözüyoruz.
Peki hocam, e, inanılmaz bir bilgi akışı var sizde, inanılmaz donanımlı bir e, eğitmensiniz. Peki bu bilgileri gençlerle paylaşmayı düşünüyor musunuz? Eğitimler vermeyi planlıyor musunuz? Yeni nesilde yeni yetiştireceğiniz e, böyle bütünsel yaşam koçluğu olarak bir branş yapıp insanları eğitmeyi planlıyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki sizin en değerliniz öğrenen ve öğretendir, değil mi? Yani böylece e, her şey de dijitalleşti zaten artık. E, ben de artık sosyal ağlarımı iyice kurdum. Şu an neredeyse hazır. E, beni YouTube'da, sosyal ağlarımda takip edin. E, yani öyle öğreneceksiniz zamanla. Sonuçta ben çekerek, çok çekerek öğrendim. Başkalarına da ilgilenerek, dinleyerek e, öğrendim. Bu zor yoldu. İnşallah e, başkaları bu zor yoldan gitmeden e, e, ilerlerler.
Peki hocam, e, tüm genelde bütün röportajlarınızda hayat felsefesi olarak belirlediğiniz bir konuya değiniyorsunuz. İnsanın hedefi olmalı. Hedefiniz olursa başarılı olabilirsiniz, yaşama tutunabilirsiniz diyorsunuz. Peki sizin gelecek hedeflerinizde ve planlarınızda neler var hocam? İleride Emre Sezer ismini nerelerde duyacağız?
Ben ilk e, gönlüme bir de e, çözüm odaklı hareket ediyorum. Yani bir sorun varsa hep o sorunu düşünürsek o sorun gitgide büyür. Aynı bu korona gibi, değil mi? Hep ona bakarsanız kafanız gitgide şişer. Yani psikolojiniz bozulur. Psikoloji, ruh mantığınız bozulur. Bu yüzden soruna değil çözüme bakacaksınız.
Peki hocam gerçekten e, kötüyü düşünmek, negatifi düşünmek bir enerji yoluyla bunu hayatımıza itiyor mu? Yani gerçekten kötüyü düşünürsek kötü, iyiyi düşünürsek iyi olur mu?
Bu e, bir tespit edilmiş bir konu zaten. Mesela bir, bir grup insanlarla korkunç filmler göstermişler. Buna stres hormonu dökmüş. Bu stres hormonları da insanı hasta ediyor. Ömrünü kısaltıyor. Korku ömrünü kısaltıyor. Ama komik, pozitif bir şeyle izlerseniz bu e, mutluluk hormonu oluşturuyor ve e, sevgi de ömrünüzü uzatıyor. İşte bu uzun ömrün sırrının biri budur. E, korkuyu bir köşeye bırakın e, ve sevgiye, birliğe, beraberliğe odaklı olun. Onu dilerim ben.
Hocam peki e, sağlık turizmine değinmek istiyorum biraz. E, sizi yurt dışından izleyen izleyicilerimiz için de. Sağlık turizmi hakkında ne tür çalışmalarınız var? İzleyen izleyicilerimiz size nasıl ulaşabilirler?
Şu an e, biliyorsunuz karışık bir, e, bir zaman. Yani kimse tam <laughs> olarak ne olduğunu bilmiyor. Ben e, bayağı biliyorum, öyle söyleyeyim. Fakat yine söylüyorum, e, burada hepsini söyleyemeyeceğim. E, şu an Amerika ve Avrupa'ya çok e, zamanın geçtiğini biliyorum. Geçeceğini de biliyorum. E, Türkiye'nin büyük şehirleri etkilenecek maalesef. E, tabii ki her dünyanın her yeri az çok etkilenecek ama büyük şehirler en, en kötü olacak. E, şu an e, ne yapabiliriz? Benim e, planım belki e, küçük büyük bir otele anlaşırım. E, şimdi hasta olmaya mecbur değiliz. Sadece e, sağlıklı bir tatil geçirmemiz, huzur dolu, güvenli e, bir tatil geçirmemiz e, e, bir planlıyorum otellerle. Yeterince kişi gelirlerse olur. Yoksa e, şimdiki gibi halen özel özel veya küçük gruplarla devam gider.
Peki hocam, danışanlarınız tarafından sizce neden tercih ediliyorsunuz ya da tercih edilmelisiniz?
Çünkü e, bu konuları böyle bütünsel anlayan yok. Olsa ben de hayran kalırdım <laughs> açıkça söyleyeyim. E, Almanya'da vardılar. Almanya'ya hep gidip geliyordum. Öğreneceklerimi de öğrendim. Tabii ki yine e, çok sevinirim o kişilere görüşmeye, onlarla yine öğrenmek. Sonuçta öğrenmek bitmez. Bitmiyor. E, e, fakat e, nasıl desem, e, şimdi beslenme, zihin konusu, mentalmiş, psikolojiymiş, bunların hepsi ayrıyetten çok e, şey istiyor, tecrübe istiyor, anlamanızı istiyor. Ben de bunların e, hiçbir zaman bitmem. Yani hep öğrenirim ben de. E, fakat dediğim gibi benim gibi böyle bütünsel anlayan yok. Ben insanın bedeninden e, hastalıklarını okuyabiliyorum. Yani siz bana bir cümle anlatsanız ben onu anlarım. Anlatmasınız, anlatmasınız bilene ben bedeninden, insanın mesela omurgasından, <laughs> kafasından, ayağından, parmaklarından okuyorum hastalıklarını.
Bu konuyu röportajdan sonra konuşalım hocam. Peki hocam, e, Alanya'dayız. Arkamda da görmüş olduğunuz üzere muhteşem bir şehirdesiniz. Bu şehrin enerjisi de zaten size inanılmaz bir ışık katıyor. Peki Alanya dışında illerden, ilçelerden sizinle iletişime geçmek isteyen ama buraya gelemeyen danışanlarınıza servis verme durumunuz var mı?
Ya geçen sene bir sürü e, misafirlerim e, şey yapmalıydı, iptal etmeliydi. Gelemediler. Uçaklar izin verilmedi. Yani insanlar sağlığına kavuşmak isterken <laughs> sağlığından uzaklaştılar kısacası, ulaşamadılar. E, yani umut ederim ki bu, bu kısıtlamalar, yasaklar kalksın, bitsin şu. Çünkü bu gidişle e, daha iyi olması mümkün değil.